Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda 60 bin işçi arkadaşı, daha doğrusu 50 bin işçi, 10 bin de personel arkadaşı, toplamda 60 bin, hatta 65 bin de diyen var. 65 bin personeli ilgilendiren Gençlik ve Spor Bakanlığı promosyon görüşmeleri bu çarşamba günü saat 11'de tekrar başlayacak. Ve bu görüşmede şöyle bir güzellik olacak. 5000 TL üstünden açılacak arkadaşlar promosyon ihalesi. Yani bankalar tutup atıyorum 2000 lira 3000 lira vermeyecek, veremeyecek daha doğrusu. 5000 lira taban ücretten başlatılacak. Umarız bir 10.000 TL'leri geçer. Diğer kurumlardan Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın neyi eksik? Hiçbir şey eksiği yok. Türkiye geneli 65 bin personeli ilgilendiren bu ihalede umarız bankalar bu 10.000 TL'yi geçer artık. Çarşamba günü tekrar yapılacak arkadaşlar. Bu bilgiyi vermek istedik. Saat 11'de başlayacak. Peki bir ilk görüşmede bu gerçekleşir mi? Bizce gerçekleşmez. En azından ikinci ve üçüncü görüşmeyi beklemek lazım arkadaşlar. Hani çarşamba günü netleşir mi? Netleşmez. Bunun bilgisini bu videoda verelim. Muhakkak çarşamba günü bütün bankalar davet edilecektir. Ve birçoğu ikinci görüşmeye kalmayacaktır geliyor bize. Yine ikinci görüşmeye 2 ya da 3 banka kalır. Üçüncü görüşmeye de bir bankayla yola devam edilir gibi geliyor bize. Umarız, tekrardan söylüyoruz, ikinci görüşmede ve üçüncü görüşmede 10.000 TL'leri görürüz. Biz Gençlik ve Spor Bakanlığı ve diğer bütün bakanlıkların promosyon ihalelerini sizlere videolaştırmaya devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Umarız kısa zamanda bu ihale biter ve Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışanları promosyonlarını en az 10.000 TL olmak üzere alır. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Çarşamba günü 11'de bir gelişme olduğu anda hemen videolaştıracağız arkadaşlar.